Biraz geri gelir misin? Trabzonspor'un yeni transferi Zubkov şu anda havalimanına geldi. İlk olarak 61 saat olarak görüntülüyoruz bu anları. Bordo Mavili takımın yeni transferi şu anda 61 saat ekranlarında taraftarlar tarafından da.
Aldılar mı? Tamam.
Niye böyle oldu ki bu? Zubkov şu anda kendisini taşıyan araca doğru ilerliyor. Bordo Mavili takımın yeni transferi Zubkov. Taraftarlar oyuncuya
Sağ ol çocuklar.
çekiliyor.
Gidiyoruz hemen şeyde.
Please, please.
Tamam, tamam, sağ ol. Tamam. Adem abi.
Fotoğraf alayım abi.
Hadi gidelim.
Zubkov bir
Ercan. Tamam, hemen geçelim.
Al gölge yapma.
Tamam.
Tamam, geç.
Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Teşekkürler.